Değerli Eminevim ailesi, Yönetim Kurulu Başkanımız Sayın Süheyla Üstün Hanımefendi, Yönetim Kurulu Başkan Vekilimiz Sayın Büşra Üstün Hanımefendi ve değerli Yönetim Kurulu üyelerimiz adına sizleri saygı ve sevgiyle selamlıyorum. İftar soframıza hoş geldiniz.
Biz bu salonda rahmetli Emin Bey'in de olduğu iftarlar yaptık. Kendisine de Allah'tan rahmet diliyorum.
Çok güzel bir organizasyondu. Yani böyle bir hediyeyi beklemiyorduk. Ya bize çıktığı için çok mutluyuz. Allah herkese nasip etsin inşallah.
Ben 4 kere teslim aldım ve yüklü miktara teslim aldım. Güvenebilirler.
Emeği geçen herkesten Allah razı olsun.
Çok memnunum. Onun sayesinde ev sahibi oldum.
İlk önce evimi aldım, sonra arabamı aldım. Eminevimde, emin yollarda yürümeyi tercih ederiz.